Arkadaşlar, maske dikimini anlatıyorum sizlere. Maskemizin ütüsünü bu şekilde hazırladıktan sonra üst kısmına telimizi koyuyoruz. Lastiklerimizi en uç kısımdan yaklaşık 2 santim içinde kalacak şekilde makinamızdan ilk önce lastiklerimizi dikerek başlıyoruz. Bu şekilde seri bir üretim oluyor arkadaşlar. Hepsi tek seferde dikilmiş oluyor. Diğer ucuna da yine lastiğimizi koyarak bu şekilde lastiklerimizi diktikten sonra yan dikişine geçiyoruz. Daha sonra karşı tarafın lastiğini de oturtarak dikişimize devam ediyoruz. Burada da lastiği diğer köşeden koyup kapatarak başladığımız noktada bitirerek maskemizin dikişini tamamlamış oluyoruz. Daha sonra da ipliklerini kesip bu şekilde maskemiz kullanıma hazır. Telimiz burada, istediğiniz ölçüde taktığınızda burnunuza oturtabilirsiniz. Sağlıklı günlerde kullanın.